iki bin yirmi dördün yarı yılını çadırlarda geçirdik. Yani bir sendikaya üye olduğumuz için bizim devletimiz bu yasayı çıkardığı halde bizi böyle süründürüyorsa, kendi ülkemizde böyle rezilliği görüyorsak acaba biz bizim yani durumumuz ne olacak? altı ay oldu, daha biz kendi anayasal hakkımızı alamadık. Bizi çocukmuş gibi kandırıyorlar, artık yeter. Taşların üzerinde yata yata hepimiz bel fıtığı olduk. Evimize gidemiyoruz, çocuklarımıza bir yemek yapamıyoruz. Gitsek arkadaşlarımızı terk etmek zorunda kalıyoruz. Onu da içi, vicdanımız rahat etmiyor. Mecburen buradayız. iki bin yirmi beş geldi. Emeğimin hakkını kazanmak istiyorum. Emeğim neyse emeğimizi versinler, bize işe geri alsınlar. Artık bıçak kemiğe dayandı. Herkes bu gece hindisini kesip de sofrasına kuracak. Biz burada taşların üstünde iki bin yirmi beşe gireceğiz. Artık yeter. Masaya kuru, kurup da otur, oturduğunuz zaman o üç yüz beş yüz mecliste kim varsa üç yüz milyona alıp da hindiyi sofraya koyan kişi, biz burada bir but da alıp da oturup da yiyemeyeceğiz. Bizi görün, duyun. Birer hafta, birer hafta, birer hafta sen kimi kandırıyorsun? Bir Ür-, Ürdünlü için ya milletini rezil etmişsin. Adalet Sarayı'nın önünde ben çadır kurmuşum. Hı, çadır kurmuşum. Kendi vatanımda çadır kurmuşum. Yeter artık, duyun bizi.
Daha önce bir direnişe katılmış mıydınız? Ya aklınıza gelir miydi böyle bir şey?
Ee, ya daha önce bir direnişe katılmamıştım. Ee, burada beş senedir ilk bir fabrika hayatına girmişim. Ee, ilk kez arkadaş, böyle toplumda arkadaşlığa şey, giriştik işte. Girdiğime de çok memnun oldum. Hani gözümüzün önündeki perde kalktı. Artık uyumayacağız, gözlerimiz açık gideceğiz artık, uyumayacağız. Uyanalım. Herkes uyansın.
Neden? Neden görmüyorlar? Neden duymuyorlar? Duysun artık yani. Ben Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Başka bizim çözüm, düğümümüzü çözecek odur yani. Başka hiç kimse yani yok yani. Başı kapalı bacılarım benim her zaman bacılarım diyordu. Ama başımız kapalı ama ben sokakta yatmaktan çok huzursuzum. Gerçekten çok huzursuzum yani, bunu anlatamayacağım.
Büyükleri görsün, bizim yatağımız, yorganımız bu taşın üstü.
Sandalyenin üstünde yatıyoruz yani.
Bu görsünler, utansınlar bizim halimizden.
Nasıl olabilir?
iki bin yirmi beşe giriyoruz, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Adalet Sarayı'nın önünde adalet bekliyoruz. Bunların üstünde de yatıyoruz, görsünler. Soğuk, sıcak, sıcak yatakta yatmak değil, bu betonun üstü işte. Bizim durumumuz bu. Soğukta donuyoruz, üşüyoruz, hep hasta olduk. Hastanelerde çoğu arkadaşlarımız.
Şu anda hastanede var mı kimse?
Evet var.
O yüzden görsünler, devlet büyükleri görsün, ona göre karar versin de bizim halimize bir şey, bir çözüm bulsunlar ya. Böyle olmuyor artık, daha yeter artık, daha dayanacak gücümüz kalmadı. Hepimiz öksürüyoruz, öksüren, pıskıran. Bizim daha güzel şartlarda, daha güzel koşullarda yaşamak istiyoruz. Böyle yaşamak istemiyoruz. Biz vatandaş olarak devlete kıymetli değiliz. Gelsin bize de bir kıymet versinler de bu taşların üstünden bizi kurtarsınlar. Hakkımızı aradık diye, sendikaya üye olduk diye bizi işten attılar. Bizi gece şartlarında çalıştırdılar. Paramızı vermediler, mesailerimizi vermediler. E biz de o hakkımızı aramak için sendikaya üye olduk. Üye olduk da şey mi olduk? Düşman mı olduk? Bizi düşman yaptılar. Bu taşlara layık gördüler bizi.
Görüşmeden umutlu muydunuz peki?
Umutluyduk ama umutlarımız kesildi. Gene kollarımız kırıldı. Pazartesileri hiç gelmiyor, hafta sonları. Hiç gelmiyor. Her hafta bizi oyalıyorlar. Bir çocuğun eline şeker verirsin, yarın gene getiririm, yarın gene getiririm diye. Öyle yapıyorlar. Sanki biz çocuk gibiyiz. Bakanlar, devlet bakanları, kimse bu yönetenler. Bayan, bayan bakanlar, kadınların halinden kadın anlar. Biz doksan tane kadınız burada. Hiç mi anlamıyorlar bizim derdimizden, halimizden hiç mi anlamıyorlar? Görmüyorlar mı? Türkiye inledi, yurt dışına tavurdu. Hala onlar bizi görmezden geliyorlar. Biz altı aydan beri ne haldeyiz? Çoluğumuzu, çocuğumuzu, evimizi, ocağımızı bıraktık. Şimdi son bir aydır da burada yatıp kalkıyoruz. Biraz empati yapsınlar, vicdan yapsınlar, ona göre kararlarını versinler de bize de bir çözüm bulsunlar.
E ben de yeni yılda önce sağlık deniliyor ama görüyorsunuz sağlığımdan oldum. Yani burada betonların üzerinde yatmaktan, sandalye üstlerinde oturmaktan bellerimiz tutuldu. Şu anda hastanede serum yiyip, iğne yiyip buraya tekrar geldim. Bu yetkililerin bizi artık duyması lazım. Buradaki arkadaşlarımın benim halimizi görsünler artık. Yeter. Biz de yani buradan kurtulup evimize gidip ailemizden güzel ve mutlu bir yeni yıl geçirmek isteriz. Bizim tek suçumuz sendikaya üye olmak, hakkımızı almak yani. Biz işimizi geri istiyoruz. Toplantıyla ilgili daha yani bir anlaşmaya varılmadı yani. Bir tabii umutluyduk.
Umutlu muydunuz?
İşimizi geri istiyorduk yani biz. Biz üretmek istiyorduk. Eşimle beraber işten atıldım ben. Çoluğumuz çocuğumuz var. Okuyan bir öğrencim var. Evlenecek olan bir oğlum var. Ben bu Adalet Sarayı'nın önünde hani ne bekleyelim? Biz adalet istiyoruz ama maalesef bize adalet bize değil, işçiye değilmiş. Bunu anladım.
Hani orada çalışıyoruz on bir yıldır. Sendikaya üye olduğumuz için bizi işten atıldık. Benim kızım da var içinde. Öğrenci harçlığını çıkarmak için gelmişti. Kızım da bana destek verdiği için o da işten atıldı. Yani o da kırk altı koddan çıkarıldık biz. Yani iki bin yirmi dört bize neyi öğretti, neyi kazandırdı, neyi kaybettirdi. Hani doğruları gördük. Hani güzel dostluklarımız oldu. İlk defa böyle bir eyleme katıldım. Yani pişman değilim. Yine olsa yine çıkarım yani aynı direnişe.
Bu mücadele bana hak aramayı öğretti. Gece soğuktan yere seriyoruz ama hani yatamıyoruz. Hani uzanıyoruz, üşüdüğümüz için tekrar kalkıp oturuyoruz. Oturma pozisyonuna geçiyoruz yani. Yata, uzanıyoruz ama soğuktan yatamıyoruz yani. Uyuyamıyoruz. Uyuyamadığımız için sandalyelerin üstünde oturuyoruz yani. Uyumak yok.
Hakkımızı istiyoruz. İşimize dönmek istiyoruz. Sendikal olarak işimize dönmek istiyoruz. Biz kötü bir şey istemiyoruz, adalet istiyoruz.
Ve muşamba çadırlarda yatıyoruz yani, hakkımızı istiyoruz. Ee, ve e, yeni yılda sağlık, huzur, mutluluk istiyoruz. Ve bebeklerin, e, kadınların ölmediği, öldürülmediği bir yıl istiyoruz. İşçilerin hakkını aldığı bir yıl, emekçinin, emeklilerin hakkını aldığı bir yıl istiyoruz. Adaletin olduğu bir yıl istiyoruz artık. Adalet zaten yok. Bunları her şey istiyoruz yani ülkemizde. Her şeyden beklentimiz var. Büyüklerin bunları duymasını istiyoruz. Adaletin sadece zenginlere değil ve bizlere de tüm halka aynı şekilde olmasını istiyoruz. iki bin yirmi dört yılını emekliler yılı dediler ama emekliler sürünüyor. Şimdi de emeklilere güzellik diyorlar. Hiçbir güzellik yok. İşçiye hiçbir güzellik yok. Sadece zenginlere bu ülke yani. Böyle bir hayat istemiyoruz yani. Biz burada hakkımızı almadan da vazgeçmeyeceğiz. Direneceğiz yani. Sonuna kadar direneceğiz yani.
Yani hasta olan evde, şu anda evde olan çok kişi var. Ben de üç gün yattım, dördüncü günü buraya geldim. Şu anda öksürüyorum yani. Arkadaşlarım buradayken içim rahat etmiyor evde. Ya tabii insan ister kendi evinde sıcak yuvasında olsun yani çocuklarıyla beraber geçirsin ama ne yazık ki gel gör ki yani biz bu haldeyiz işte. Bizi görmüyorlar, duymuyorlar ya da görüyorlar, duymazdan geliyorlar yani. Artık yani diyorum kalksınlar da görsünler yani bu milletin ne durumda olduğunu görsünler yani. Bu kadınlar niye bu yerde yatıyor yani? Artık bir kalksınlar sıcak yerlerinden de bu milletin ne durumda olduğunu görsünler artık istiyorum. Ben mesela kiradayım, asgari ücret yüksek bir miktarda beklerken yirmi iki bin lira oldu. yirmi iki bin lira ben nasıl geçineceğim? yedi kişi nasıl geçinecek kirada oturan bir insan?
Kaç çocuğunuz var?
beş tane çocuğum var benim.
Eşiniz çalışıyor mu?
Eşim inşaat işçisi çalışıyor da şu anda yağmur çamur oldu mu o da evde duracak. Çalışan yok yani. E oğlum askere gidecek. Öğrencim var. Yani artık yani görsünler sadece seçimlerde değil yani. Şu anda bu milleti bir görsün ne durumda. Biz işimizi geri istiyoruz yani. Kimseden dilenmiyoruz, kimseden sadaka istemiyoruz. Ben alın terimin hakkını istiyorum yani. Sendika için bizi işten attı. Sendikayı vermeyecekse neden anayasaya koymuş? İyi ki de girmişim yani. Girmesem tabii bir köle olarak çalışmaya devam edecektim. Sadece asgari ücret onun bir kısmını kesiyordu bizde. Vergi olarak işte devlet kesiyor sizden diye. Öyle öyle yani boyun eğecektik. Yine aynı işe devam edecektik.
Olan bize olacaktı yani.
Biz çok perişan olduk. Beton üstlerinde yatıyoruz her gece. Evimizi unuttuk. Eşimiz, çocuklarımız var bizim evde. Ben kaç tane hastalık geçirdim. Ama bu betonların üzerinde yatıyorum. Peki birisinin ölmesi mi gerekiyor bunun sonuçlanması için? Bir can mı vermemiz gerekiyor? İktidarın duyması için daha ne yapmamız gerekiyor bizim? Sadece bizim suçumuz hakkımızı aramak. İktidardakiler, o masaya oturanlar, Çalışma Bakanımızdan çok rica ediyorum. Sayın Çalışma Bakanımızdan bizim durumumuzu gözünün önüne getirerek karar versinler. Çok şey söylenecek var. Söylenecek çok şey var ama söylemek istemiyorum daha fazla. Onlar sadece gözünün önüne getirsinler. Onların da eşleri var. Hepsinin eşi var, çoluğu çocuğu var. Onları, onlar eşlerini bu durumda beton üstlerinde yatırabilirler mi? Artık sesimizi duysunlar, duyuyorlar. Bakalım daha ne kadar erteleyebilecekler, ne kadar öteleyebilecekler bizim durumumuzu. Ben Türkiye vatandaşıyım. Oy başına gittim, sandık başına oyumu kullandıysam ben bu hakkımı aramam gerekiyorsa arayacağım, sonuna kadar arayacağım. Nereye kadar gidebilirsek gideceğiz. Ankara ise Ankara, yürüyüşümüze devam edeceğiz. Eğer ki bizim çözüm, bize çözüm bulmazlarsa biz Ankara'ya kadar yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bunu da bilsinler. Bana bunu reva görüyorlar. Diyorum ya, söylenecek çok şey var ama
Bekliyoruz yani günlerdir. Günlerdir burada bekliyoruz yani. Yılbaşı gelmiş, şey olmuş yani bizim için pek şey yapmıyor yani. Yılbaşı herkes evinde ailesine, çocuğuna geçiniyor. Biz burada bekliyoruz işte. Beklemek zorun, beklemek zorundayız yani.
Yeni görüşmeden umutlu muydunuz? Hayal kırıklığına uğradınız.
Evet, hayal kırıklığına uğradık. İşte haftaya kaldı. Ayın altısına kaldı. İşte oradan bir umut bekliyoruz.